Arkadaşlar, şimdi sizlere Yağmur'u çalacağım. Ama Yağmur'u çaldıktan sonra arkaya arkaya Keklik de sizlerle birlikte olacak şimdi. Ve şimdi Yağmur'un notalarını okuyorum. La, si, do, do, re, do, mi, re, do, si, la, si, do, do, re, do, si, la, si, la. Şimdi arkadaşlar, Yağmur'u çalıyorum. Ama Yağmur'u iki kez çalıyorum. Ya yağmur, ya yağmur, bolluk getir, topraklar su bekler, su sendedir. Ya yağmur, ya yağmur, bolluk getir, topraklar su bekler, su sendedir. Evet arkadaşlar, Kekliğe ve aynı zamanda Yağmur'a kanalımıza toplam 70 like yaparsanız çok mutlu oluruz. Ve görüşürüz arkadaşlar.